Örneğin böyle bir soruda ip var, ip gerilmesi T kadar, ağırlığı önemsenmeyen çubuk dengede ve ben ip gerilmesinin değerini soruyorum. Burada hemen aklımıza gelecek olan şuradaki sinüs 30'dan dolayı ben ne yapıyorum, bunu hemen bileşenlerine ayırıyorum. Bakın yatay bileşen uzantısı tork noktasından geçtiği için ne olacak? Bunun torku yoktu. Peki bu nedir? T'nin sinüs bileşenidir. Yani T çarpı sinüs 30'dan burası ne olacak? T bölü 2 olacak. Dönme noktam burası olduğu için ben ne yapıyorum? Bu noktaya göre tork alacağım. Ve kuvvetlerin döndürme yönlerini seçiyorum. Dengede olduğu için 4 Newton ve T bölü 2 birbirini dengeleyecek şekilde döndürüyorlar. Ve biz bunları eşitliğin karşı taraflarına yazıyoruz. Yani toplam tork eşittir 0 şartını sağlamış oluyoruz aslında. Bakarsak 4 çarpı bunun torku 3 birim. T bölü 2 çarpı bunun torku 4 birim. Burada 4'ler ne olacak? Gidecek. Biz bakarsak burada ip gerilmesi 6 Newton olarak bulunmuş olur. Bu soruda şu an ben dik uzaklık bularak çözmek istiyorum. Bir kere buradaki türdeş ifadesi çok önemli. Türdeş demek homojen anlamına geliyordu ve çubuğun tam ortasında şöyle bir P ağırlığım var. Ve bu P ağırlığını böyle uzunca çiziyorum arkadaşlar. Bu tip sorularda kısacık çizmeyin, tavsiyem odur. Bakın burada bir 90 derece var, 37 derece var, şurası 53 derece. Ben dik uzaklığı bulabilmem için şu P'nin şurada temas eden noktasında bir tepki kuvveti var. Ama biz torkun çok önemli bir özelliği vardır. Biz işimize yaramayan kuvvete göre tork alıyoruz. Yani şuradaki N benim bir işime yaramadığı için bu noktayı dönme noktası olarak seçiyorum ki buradaki tepki kuvvetini işleme katmak istemiyorum. Bu durumda P'nin O'ya göre olan dik uzaklığı burasıdır. Şimdi biz buradaki dik uzaklığı yazacak olursak 90'ın karşısına ben 5 birim uzaklık veya 5D kadar dersem 53'ün karşısındaki şu uzaklığım benim 4D kadar olacak. Peki çubuğun yarısının uzunluğu 5D kadarsa diğer yarısının uzunluğu ne olacak burada? Yine 5D kadar olacak. Şurada bir Z var. Dolayısıyla buradaki açım 37 ise buradaki açı ne olacak? 37 derece olacak. Peki O noktasından ipe ben dik indirdiğim zaman, yani kuvvete doğru diki indireceğiz. İndirdiğim zaman ne olacak? Burası 90 derece. Ve bu da T'nin dik uzaklığı oluyor. 90'ın karşısında 10D uzaklık varsa 6, 8, 10 üçgeninden 37'nin karşısında da 6D kadar uzaklığım olması gerekir. Pekala, ben tekrar O noktasına göre tork alırsam P'nin ve T'nin dönme yönlerini belirliyorum. Bunlar zıt tarafa doğru döndürüyorlar. Öncelikle P'nin torkunu yazıyorum. P çarpı 4D. O da eşittir ne olacak? T çarpı 6D'ye eşit. Buradaki D'ler sadeleşirse buradan T ip gerilmesini ben 2P bölü 3 olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Diyor ki bu sorumuzda F kuvveti var. F kuvveti kaç P'dir? Gene bu çubuğun benim türdeş. Burası P kadar. Yine şu temas eden noktadaki tepki kuvvetini sıfırlamak için buraya göre tork alıyorum. Burayı ben tork noktası olarak seçtim.
Dik uzaklıkları bulmak için yine az önceki soruda olduğu gibi burası 90, 30 60 90 üçgeni var. Buraya ben 2D kadar demek istiyorum. Neden? Çünkü 30'un karşısında olacak. Burada D kadar olacak. Dolayısıyla burası 2D kadar. Tekrar P'nin ve F'in biz torkuna bakarsak P'nin dik uzaklığı ne kadar burada? P çarpı D kadar. F'in dik uzaklığı, dikkat edin bu zaten dik dönme noktasına göre değil mi? O yüzden ne olur burası? F çarpı 4D kadar olur. Ben burada F yalnız bırakırsam P bölü 4 sonucunu bulmuş olurum arkadaşlar. Bakın burada ağırlığı 30 Newton olan türdeş çubuk. Hemen indiriyorum. Bunu uzunca indirecektik. Bu tarafa doğru ne var burada? Bu 30 Newton'um var. Dengede K noktasında duvarın uyguladığı kuvvet kaç Newton'dur diye soruyorum. Şu K köşesinin uyguladığı kuvvetim şu şekilde çubuğa dik olarak ben bunu yazmalıyım. Burası ne olacak? 90 derece olacak. Peki bunu yazdım. Şimdi ben şu uzunluğa 5 birim desem şu uzunluk 2,5 gibi çıkar. O yüzden çok işlem karmaşasına girmemek için bu tip bölmeli sorularda eğer o 90, 53 ve 37 açılarını görüyorsak her bir uzunluğa 5D dememiz daha güzel olacak. Biz her bir uzunluğa 5D kadar dersek 37 derece burası. 90'ın karşısında 10D var. Dolayısıyla 37'nin karşısında ne olacak burada? 6D kadar bir uzunluğum olmuş olur. Yazıyorum. 30 çarpı 6D o da eşittir. N tepki kuvveti çarpı bu uzunluğum zaten tekrar N tepki kuvvetine dik. O yüzden ne olacak? Burası 15 olacak. Buradaki D'ler sadeleşti. 12 Newton olarak çıkar diyebilirim. Bakarsak. Diyor ki burada her bir bölmesi P ağırlıklı olan çubuk dengede diyor. F kaç P'dir diye soruyorum. Şimdi eğer buradaki her bir bölmesi P ağırlıklıysa bu çubuğun şuradaki iki bölmeye ben 2P demek istiyorum. Aşağı tarafa doğru. Ve diğer iki bölmesi ne olacak tekrar burada? 2P kadar olacak. Yine biz her bir bölmesine 5D kadar dersek 5D yine ne olacak burası? 5D ve 5D kadar olacak. 2P'nin dik uzaklığını bulmak ister. Burası 53 derece olduğu için burası ne olur arkadaşlar? 4D kadar çıkar. Peki F'in dik uzaklığı neresi? F'in dik uzaklığı burası mı yoksa şurası mı? Bunu anlamak için biz ne yapacağız? F'i doğrultusu boyunca kaydırabiliyorduk. Bu çok önemli bir özelliğimdi. Ben F'i doğrultusu boyunca kaydırırsam eğer şu 37, 90, 53 üçgeni tekrar burada oluştu. 90'ın karşısında 10 varsa 37'nin karşısında olacak. Şurası 6D kadar olacak. Dolayısıyla burası 6D'ymiş. Peki ben torkumu yazarsam buradaki 2P'ler çubuğu aynı tarafa doğru çevirirken F diğer tarafa doğru çevirmeye çalışıyor. O yüzden biz 2P'lerin torkunu aynı tarafa yazıyoruz. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Şöyle yapıyorum. Diyeceğim ki 2P çarpı bu uzunluğum 5 birim. Yani 5D yazdım. Artı buradaki 2P çarpı bu uzunluğum. Burada bir 10 var, bir de 4 var. Burası ne oldu? 14P kadar oldu. Eşittir F çarpı 6D demiştik. O yüzden 6D yazdım. Ben bu işlemi yaparsam burada biz F yalnız bırakırsak 38P bölü 6 olarak cevabımı bulmuş oluyorum arkadaşlar.